İSLÂM İLMİHALİ Allahu Teâlâ'nın kitaplarına inanmak. Allahu Teala insanlara hidayet yolunu göstermek, dalaletten kurtarmak, dünya saadetini ahiret selametine erdirmek için peygamberlerinden bazılarına kitaplar, bazılarına da sayfalar göndermiştir. Her peygambere gönderildiği insanlar arasındaki ihtilaf ve ayrılıkları halletmek için bir kitap verilmiştir. Ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor: İnsanlar bir tek ümmet idi. Bu durumda iken Allah müjdeleyici ve uyarıcı olarak peygamberleri gönderdi. İnsanların ayrılığa düştükleri hususlarda aralarında hüküm vermeleri için onlarla birlikte hak kitaplar indirdi. İndirilen kitapta, gönderilen peygamber ve onun dininde hiç kimse ayrılığa düşmedi. Ancak kendilerine apaçık deliller geldikten sonra, sırf aralarındaki kıskançlıktan, ihtirastan ötürü kendilerine kitap verilenler ayrılığa düştüler. Bunun üzerine Allah kendi izni ile inananları, ayrılığa düştükleri gerçeğe eriştirdi. Allah dilediğine doğru yolu gösterir. Bakara 213. Kendisine müstakil bir kitap verilmeyen peygamberler ise, daha önce indirilen ilahi bir kitaba tabi olmuşlar ve gönderildikleri milletlere talim ve telkin etmekle vazifelendirilmişlerdir. Bunun içindir ki Allahu Teala sadece Kur'an-ı Kerim'e değil, daha önce indirilen ilahi kitapların hepsine iman etmeyi emir buyurmuştur. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitapa ve daha önce indirdiği kitapa iman ediniz. Nisa 136. Kur'an-ı Kerim'de her millete bir peygamber ve her peygambere de bir kitap veya suhuf verildiği bildirilmiş ise de, bütün peygamberlere indirilen kitapların isimleri ayrı ayrı beyan edilmemiştir. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen mukaddes kitapların her birinin Allah kelamı olduğuna ayrı ayrı inanmak her Müslümana farzdır. Bir insan Allahu Teala'nın indirdiği ilahi kitaplara inanmadıkça Müslüman olamaz. Ancak Kur'an-ı Kerim'den başka diğer kitapların bir kısmı tamamen kaybolmuş. Günümüze kadar gelenler de tahrif edilerek ilahi kitap özelliğini yitirmiştir. Biz bozulmuş olan bu kitapların Allah'tan gelen ilk şekline inanıyoruz. SUHUF, ilk gelen kitaplar, küçük toplulukların ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde sahifelerden ibaret idi. Adem aleyhisselama 10 sayfa, Şit aleyhisselama 50 sayfa, İdris aleyhisselama 30 sayfa, İbrahim aleyhisselama 10 sayfa indirilmişti. Bugün bu sayfalardan hiçbiri mevcut değildir. SUHUF adı verilen bu kitaplardaki bilgiler daha tafsilatlı bir şekilde Kitab-ı Kerimimizde bizlere anlatılmıştır. Ayet-i kerimede, doğrusu bu hükümler ilk sahifelerde, İbrahim ve Musa'nın sahifelerinde de vardır, buyuruluyor.
Allah 1819 KİTAPLAR. Büyük toplulukların peygamberlerine büyük kitaplar gönderilmiştir. Musa aleyhisselama Tevrat, Davud aleyhisselama Zebur, İsa aleyhisselama İncil, Muhammed aleyhisselama ise Kur'an-ı Kerim verilmiştir. Kur'an-ı Kerim, Allahu Teala'nın en son ve en büyük kitabıdır. Cebrail aleyhisselam vasıtası ile Peygamber Muhammed aleyhisselama indirilmiştir. Ondan bize kadar tevatür yoluyla, hiç kimsenin itiraz edemeyeceği bir kesinlikle ulaştırılmıştır. Bütün insanlığa gönderildiği için, bozulmadan muhafaza edileceği de garanti altına alınmıştır. Ayeti kerimesinde, bir zikir olan Kur'an'ı biz indirdik ve onun koruyucusu da elbette biziz, buyuruyor. Hicr 9. Kur'an'ın ismi, bizzat Allahu Teala tarafından verilmiştir. Muhakkak ki o, elbette çok şerefli bir Kur'an'dır. Vakıa 77. Kur'an-ı Kerim'in bundan başka 50 kadar isim ve sıfatları vardır. Bunlardan en meşhurları: Kitap, Furkan, Tenzil, Zikir, Hak, Nur, Mübin, Burhan, Kelamullah, Hablullah'tır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 40 yaşına ulaştığı yılda, Ramazan ayının Kadir gecesi sabah olurken ilk defa Kur'an-ı Kerim vahyedilmeye başlanmıştır. Peygamberlik müddeti süresince zaman zaman ve çeşitli vesilelerle ayet ayet, sure sure nazil olmuş ve 23 senede tamamlanmıştır. Ayet-i kerimelerin pek çoğu, o ayetle ilgili bir hadise üzerine veya sorulan bir soruya cevap olarak indiriliyordu. Buna nüzul sebepleri denir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gelen vahiy etrafında bulunan vahiy katiplerine yazdırırdı. Her ayeti kerimenin hangi sureye yazılacağını işaret buyurdu. Derilere, kürek kemiklerine, taş parçalarına, ağaç kabukları üzerine yazılan vahiyler itina ile saklandığı gibi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve birçok ashab-ı kiram tarafından ezberleniyordu. Namazlarda ve namaz haricinde bol bol okunmak suretiyle unutulması önlenmiş, yanlışsız olarak zihinlere yerleşmesi sağlanmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisine gelen vahyi hemen ezberlemiş olur ve asla unutmazdı. Allahu Teala, Resulüm, seni okutacağızsa hiç unutmayacaksın buyurmuştur. Allah 6. Her Ramazan ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o zamana kadar inmiş olan Kur'an-ı Kerim'i Cebrail aleyhisselama okur, onunla mukabele ederdi. Vefatından önceki Ramazan'da ise bu okuma ve dinletme işi birkaç defa tekrarlandı. Nihayet son gelen ayeti kerime ile Kur'an-ı Kerim son tertibini almıştı.
Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayatta iken devamlı vahiy geldiği için baştan sona kadar yazılmış olmakla beraber bir kitap haline getirmek mümkün olmamıştı. En son indirilen vahiyden 9 gün kadar sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ahirete intikal etmiştir. İlk halife Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında Hazreti Ömer radıyallahu anh'in müracaatı üzerine Zeyd bin Sabit radıyallahu anh başkanlığında kurulan bir komisyon Kur'an-ı Kerim'i bir kitap haline getirmiştir. Mescid-i Nebevi'de çalışmalar başlatıldı. Her ayeti kerime ezbere bilinmekle beraber Resulullah aleyhisselamın huzurunda yazıldığını bizzat gören iki şahitle birlikte ve yazılı olarak getirilmesi şart koşuldu. Böylece Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öğrettiği, ezberlettiği ve yazdırdığı şekliyle bir cilt halinde toplandı. Buna Mushaf denildi. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında bu ana nüsha, yine Zeyd bin Sabit radıyallahu anh başkanlığında toplanan bir komisyon tarafından çoğaltıldı. Birisi Medine-i Münevvere'de bırakıldı. Diğerleri Basra, Kufe, Mısır, Bahreyn, Yemen, Mekke gibi mühim İslam merkezlerine gönderildi. O zamandan bu zamana kadar hiçbir ayeti kelimesi, kelimesi, harfi, noktası bile değişmemiştir. Kıyamete kadar da hiç değişmeden devam edecektir. Bir benzeri ortaya konmadığı gibi, bundan sonra da beşer bundan aciz kalacaktır. Bu vasfa sahip tek kitap odur. Diğer ilahi kitaplar vahyolunduğu zaman yazılmamışlardı. İndirildiği peygamberlerin vefatlarından nice zaman sonra ortaya çıkarılmıştır. Bugün ortada 3 Tevrat, 4 de İncil bulunmaktadır. Her biri ayrı ayrı Tevrat ve İncil diye kabul olunur. Hiç birbirine uymazlar. Birbirleriyle münasebeti olmayan tarafları da pek çoktur. Hatta bir kısmının ifadesi diğerinin ifadesini yalanlamaktadır. Halbuki Allahu Teala bir Tevrat ve bir İncil indirmişti. Kur'an-ı Kerim hem söz hem de mana yönünden eşsizdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en büyük mucizesidir. Diğer peygamberlerin mucizeleri vefatları ile sona ermiş. O mucizeleri o zamanda hazır bulunanlardan başkaları görmemiştir. Kur'an-ı Kerim mucizesi ise kıyamete kadar devam edecektir. Şimdiye kadar en küçük bir suresi taklit edilememiş. Ona benzer bir söz ortaya konulamamıştır. Hakikatte bu ay, diğer sayılar ana sayfa.